Şöyle düşünelim Oğuzcum. Buradan kazanan yine Galatasaray oldu. Galatasaray bu ligde kaç tane takımdan birine puan kaybedebilir? Bir tanesi Trabzon olabilir. Bak şimdi buradan neden bu kanıya vardım biliyor musunuz?
Evet.
Hafta içi Galatasaray'ın oynayacağı bir Ajax maçı var. Şampiyonlar Ligi maçı var. Bugün bu kadar dinlenik bir maç oynanabilirdi ancak. Abi bu maçın uzatması bu kadar kısa olmamalı.
Şimdi abi Okan Buruk maçın bitiminde hakeme bir tepki göstermiş. Tepkisinin ardından da sarı kart görmüş. Bu tepki belki uzatma dakikasından dolayı olabilir.
Şimdi bunu Trabzon nezdinde, Trabzonspor maçı nezdinde söylemiyorum. Geçen hafta Galatasaray'ın galip geldiği maça da baktığımız zaman hep ortadaki hakem kararlarının Galatasaray aleyhine verildiğini gördük. Doğru mu? Ben size bunu geçen hafta mı söyledim arkadaşlar? Puan kaybı en kısa zamanda Galatasaray'dan bekliyorum. Çünkü bazı şeyler yoluna... Hangi yayındı ya? Ya geçenlerde söyledim bunu.
Belki derbi yayını olabilir mi? Derbi yayını.
Aynen. Çünkü bak bugün buradaki 4 dakikalık uzatmadan da bunu anlıyoruz. Bak ben şimdi bir Galatasaray taraftarı olsam benim için bu puan çok akıllı, akıllı bir puan derim. Oğuzcuğum. Çünkü Şampiyonlar Ligi oynuyorum. Milli maçın bütün, milli takımın bütün sorumlulukları, yükü benim takımımın üstünde hemen hemen %50'si. Bütün milli takımda benim oyuncularım oynuyor. Kalecisine bakıyorsun Uğurcan, stoperine bakıyorsun Apo, işte Yunus Barış'ı derken. Anlatabiliyor muyum? E şimdi Şampiyonlar Ligi maçında var.
Bir de şimdi hem Sanchez hem Singo hem de İlkay Gündoğan'dan yoksun çıktı Galatasaray.
Abi bak. Bugün İlkay dediğimiz oyuncu Galatasaray'ın beyni durumuna geldi.
En çok bu maç aradı abi Galatasaray.
Bak beyni durumuna geldi. Ama arada ama oyuncular da yoruldu artık. Çok yük bindi oyuncuların üstüne. Aynı zamanda Singo dediğimiz adam. Arkadaşlar bakın şimdi bir şey atlıyoruz. Şimdi Galatasaray'da bugün Sanchez kart cezalısı olduğu için Lemine'yi stoper pozisyonuna çektiler. Bakın eğer bugün Sanchez sakatlık veya bir kart cezalısı olmasaydı, bugün oynamış olsaydı Sanchez, Lemina'nın o orta sahasındaki o gücünden yararlanacaktı. Lemina bugün Trabzonspor'un bazı ataklarını o kadar sanki yıllardır stoper oynuyormuş gibi kesti ki. Ben şaşırdım.
Yani hiç sırıtmadı.
Ya bak ciddi söylüyorum sana, sanki 10 yıldır stoper oynayan bir oyuncu izlemiş gibi olduk. İşte buna sistem takımı diyoruz. Senin takımının bir sistemi varsa her oyuncunun her mevkide elinden geldiği kadar bir şeyler sarf edebilir. Yıllarca Barış Alper'in de sağ bekte oynayıp performans vermesi, sol bekte oynayıp performans vermesi, kanat oynayıp performans vermesi, santrafor oynayıp performans vermesi Galatasaray'ın bir sistem takımı olduğunu gösteriyor zaten.
Galatasaray takımı bugün Trabzonspor'u yenemedi. Yenemedi. Ama yenseydi Türkiye 1. Ligi bugün itibariyle bitmişti. Yarınki maçın sonucunu beklemeden. Buradan şuraya geleceğim ve konuyu kapatacağım. Galatasaray bundan sonraki maçlarına Fenerbahçe'yle de oynasa, Beşiktaş'la da oynasa veya bir Şampiyonlar Ligi maçıyla da oynasa herkes Galatasaray'a karşı bir hafta önceden konsantre olacak, ciddi oynayacak. Bu takımdan yenemiyorsak bile bir puanı almak cebine koyduğu çok büyük bir sevinç olarak devam edeceği bir lig bundan sonra da göreceğiz.
Hı hı.
Galatasaraylı oyuncular ve teknik direktör Okan Buruk bunu biliyordur. Unutmasın ki bundan sonraki maçlar, bak yurt dışında veya yurt içinde, bütün herkes size nasıl yenilgiyi tattırırız, nasıl Galatasaray'ı alt ederiz bunun peşinde koşacaklar. Çünkü Galatasaray'ı yenmek şu anda bir kulüp için büyük bir PR.
Hı hı.
Büyük bir PR. Şimdi Trabzonspor'un hocasının açıklamalarına bakacağız. Bir de Galatasaray hocasının açıklamalarına bakacağız. Trabzonspor camiası mutlu. Galatasaraylılar mutsuz. Gün itibariyle söylüyorum.
Hı hı.
Ama bu iş böyle değil.
Rehavet gördün mü? Hem teknik direktörde hem takımda hem taraftarda.
Yok, rehavet değil. Bir maç böyle bitebilir. Galatasaray böyle oynayabilir.
Hı hı.
Trabzonspor maçı dakika dakika yaşayabilir. Derbilerde bunlar olabilir.
Hı hı.
Ama ben başka bir şeyden bahsediyorum. Galatasaray bugün deplasmana çıksa gelecek hafta atıyorum, ligin en güçsüz takımına gitsin. O ligin en güçsüz takımı bugün Trabzonspor'un konsantre olduğu gibi bir yerine 5 koşacak. Bir yerine 5 konsantre olacak. Bir yerine 5 taktikle maça çıkacak.
Hı hı.
Yani Galatasaray şu anda yenilmesi gereken, Galatasaray üzerinden PR yapılması gereken tek kulüp Galatasaray.
Peki.
Trabzonspor'a ne yaradı mesela bugünkü maç? Yani ben çok bir şey yaradığını zannetmiyorum. Yarın Fenerbahçe yenince Trabzonspor 3.
Evet.
Bunu neden söyledim biliyor musun? Şampiyonluğu oynuyorsan bu maçın beraberliği seni sevindirmemeli.
Maçtan önce de cesaret açıklaması yapmıştı Fatih Tekke biliyorsun.
Ha, ben yeni takım kurdum. Yeni takım kardeşim.
Galatasaray stadı öyle bir stat haline geldi ki, tamam mı? Bir puan galibiyet gibi sayılıyor artık. O kadar zor oradan puan çıkartmak. Hem stat atmosferi, hem oyuncu kalitesi, hem birlikte oynama alışkanlığı çok fazla olan oyuncu grubu. Bunların hepsini üst üste koyduğun zaman zaten Galatasaray'dan bir puan aldığın zaman öpüyorsun, başına koyuyorsun, diyorsun ki ben maçı kazandım. Bugün var ya, Fatih Hoca o kadar mutludur ki, Fatih Tekke Hoca'dan bahsediyorum.
Nasıl ya?
Lig bir şeyi bu ya. Kaldırma beni kaldırma.
Arkadaşım, kaldırmıyorum. Arkadaşım topu koruyacağım. Şöyle yapıyorum, faul veriyor. Şöyle yapıyorum, faul veriyor. Şöyle ayağımı koyuyorum, faul veriyor. Abi ne yapacağız abi?
Ya ben sana en az 15 tane devam etmesi gereken pozisyon sayarım. Abi oynatmıyorlar.
Abi ne zaman bak.
Çünkü neden? Fiziksel olarak hazır değil. Hakemler topu takip etmek istemiyorlar.
Evet.
Bu kadar basit.
Ha, yoruluyorlar mı diyorsun?
Tabii tabii, onun için durduruyor zaten.
48 dakika kalmış top oyunda.
Trabzon, Trabzon.
Çok az ya.
Nefesi kalmadığı zaman düt diye çalıyor ki biraz hani futbolcular nasıl yerde yatıyorlar? Hakemlerin de dinlenme şekli faul çalmak. Faul çaldığı zaman bir duruyor, topa yetişiyor, pozisyonun olduğu yere geliyor, bir nefes alıyor. Anladın mı? Bak mesela çok fazla çok fazla oyun içerisinde kalan hakemler de esasında koşmayı sevmeyen hakemler. Hep böyle topa çok çarpar falan mesela hakeme. İyi pozisyon alamazlar. Onlarda da mesela sıkıntı var.
Bania'nın maçın son dakikalarında Osimhen'e yaptığı hareketin penaltı olma ihtimalini son derece yüksek görüyorum bak. Çok yüksek görüyorum. Sadece bir tekrarda gördük. Osimhen önce korner diye itiraz etti. Top Osimhen'den çıktı. İlk topa Osimhen dokundu ama Bania'nın kayarak yaptığı müdahale de bir temas olduğunu düşünüyorum. Ve Osimhen'in bir tane Galatasaray'ın bir tane penaltısının verilmediğini düşünüyorum. Verilmeyen sarı kartlarda iki tane saydın sen galiba.
Hakem sanki bir işaret, ben penaltı diyebilirim.
Önce ben şunu gördüm. Bak ben önce şunu gördüm.
Biliyorum.
Bak önce şöyle yaptı. Penaltı noktasını gösterdi. Sonra baktı aa o bilmem ne falan derken hop böyle yaptı sonra.
Tabii bu out'tur değil mi abi?
Bu out.
Bu out'tur, bu penaltıdır.
Yani olay yani faul anının gerektirdiği yeri gösteriyorsun yani şu hareketle.
Ama ilk yaptığı bu.
Ben gerçekten böyle bir uzatma dakikaları ile ilgili kafaya takmış durumdayım sezon başından bu yana. Bir, maç neden 2 dakika hatta 2,5 dakika geç başladı? Yayıncı kuruluşa soruyorum. Maç neden 2,5 dakika geç başladı? Bir. İkincisi maçın ilk yarısına sadece 1 dakika eklendi. Sadece 1 dakika. Bence bu yeterli miydi?
Maçta 3 dakika geç başladı.
Maçın sonunda 4 dakika eklendi. Bak maçın ikinci yarısına 4 dakika eklendi. Maçın ikinci yarısındaki oyuncu değişikliklerini söylüyorum. 50'de 1 Savic. 67'de Kaan 2. 74'te Jakobs Icardi 4.
4.
76'da Okay Yokuşlu 5. Ayrı ayrı bak. Ayrı ayrı dakikalarda 5 oyuncu değişikliği.
Oyun 5 kere durmuş yani.
83'te evet 5 kere vurdu. 83'te 2 tane daha etti sana 6 mı 7?
6. 6. Ha, ikisi aynı anda giriyorsa ikisi aynı anda giriyor mu?
6. 7, 7, 7. 90 artı 3'te de Olayı sarı kartla görmüş. 1. İkincisi Buşari'de kırmızı kart gördü.
Kırmızı kart.
Ha, bir de 85'te Ahmet Kutucu var. Yani toplamda 8 oyuncu değişmiş. Bak 8 oyuncu değişmiş. İkinci yarıda bir kırmızı kart var. Bir kırmızı kart var. Direkt kırmızı. Baba sen 4 dakika uzatıyorsun. Yani ikinci yarıda olan şeylerin muhtemelen süresinin 10-11 dakika falan olması lazım. 10 dakika falan olması lazım.
Uzatma dakikalarını taraftar gördükten sonra çok derin bir yuhlama da geldi yani.
Arkadaşım bak söylüyorum.
8 tane değişiklik var.
8 değişiklik.
8 değişiklik. Bir kırmızı kart.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kez oyuncu değişikliği için oyun durmuş. Bak bir maçta ikinci yarıda 6 kez oyuncu değişikliği için oyun duruyor. Totalde 8 oyuncu Değişiyor. Bir kırmızı kart var ve bu maçın bu olaylarının yaşandığı ikinci yarısına Happy topu 4 dakika ekleniyor.
Ve uzatmaların da 90+1'de başladığını da belirtmek lazım abi.
Evet.
Orada bir pozisyon yaşandı.
En çok sevinenlerini ne biliyor musun? Sağ kenardan Singo ısınırken onu orada görmek beni mutlu etti açıkçası. Çünkü iyi ki oynadı sürmedi. Çünkü arka deli yırtığı, nüksetme şansı çok yüksek bir sakatlık. Şimdi Singo'yu görebileceğiz diye düşünüyorum. Yoksa tabii çünkü kulübeye girmişken şimdi ısınma hareketlerini de yaptı.
Ajax'a mı diyorsun?
Bence Ajax maçında Singo'yu sahada görüp Jacobs'ın
90 dakika çıkarabilecek durumda mı bilmiyorum. Çünkü Okan Hoca da maçtan önce işte yavaş yavaş daha tam oynamaya hazır değil ama yavaş yavaş başlayacak dedi.
Ya sakatlıktan yeni çıkmış oyuncunun şöyle bir riski var. Şimdi bir daha atarsın ilk başta gider patlatır kendini. Onun için iyice iyileşmeden bence belki ben oynatmayabilirim.
ama bugün kulübeye aldıysa ve ısınmayı yolladıysa ben baştan oynatabileceğini düşünüyorum.
Aldı. Ajax maçının ikinci yarısı falan diyelim ben.
Hmm.
Tabii Jacobs'ın da büyük ihtimalle maça geri döneceğini çünkü
Dinlendirdi onu bugün de.
Evet.
dinlendirdi. Yunus'u erken çıkardı. Yunus yormadı.
Evet.
Bak çünkü Yunus'un o da biliyor. Artık o 90 dakikayı çıkartamayan Yunus'tan bahsediyor. O da biliyor çünkü. Yani 70'lere oynayabilecek. Onu da tam 70-80 dakika belki de orada kullanacak. Dolayısıyla bence Okan Hoca ikinci yarı değişikliği de Ajax maçına göre yaptığını düşünüyorum. Yani o da maçın önemi, değerini çok iyi biliyor. O da artık ben Şampiyonlar Ligi hocasıyım söylemek, dile getirmek istiyor.
10 maç olmuş ya Avrupa'da. Deplasman galibiyeti olmuyor.
İşte o da diyecek ki artık görüyorsun.
İstiyordur yani Okan Hoca da artık herhalde.
Onu istiyorum işte. O da bağıracak. Ben Türkiye'nin şu an bir numarası mıyım? Avrupa'da da Türkiye'nin bir numarası olmak istiyorum. Şeklinde. Doğru hamleler, doğru oyun, doğru analizlerle beraber iyi işler yaptı Şampiyonlar Ligi'nde. Özellikle son iki maçta.
Hı hı.
Bence deplasmanda da aynı şekilde. Ki orada gurbette yaşayan biliyorsunuz. Bizim o maçta çok deplasman sayılmıyor.
Evet evet.
Evet, dolayısıyla güzel bir maç bizi bekliyor.
Güzel bir atmosfer olur diye düşünüyorum ben de.
Gidiyorsunuz değil mi?
Bak, Galatasaray Kulübü'nün diğer kulüplerden ayıran bir daha değişik faktörünü daha sana söyleyeyim mi?
Bu.
Hem bu yanı sıra bir de Galatasaray Kulübü cenazeyi de hep beraber taşır. Ağır bir cismi kaldıracağı zaman da hep beraber taşır. Bazen efsaneler sadece sahada olmaz kardeşim. Yani efsaneler bazen görünmeyenlerdir. Kimdir? Mesela Osimhen transferinde emeği geçenlerdir. Efendime söyleyeyim, Torreira'yı bu kulübe getirenlerdir. Muslera'dır, önermiştir. Yıllardır ekmeğini yiyorsundur. Böyle efsaneler de vardır. Kim efsaneler vardır? Mesela UEFA Kupası maçı öncesi 2 gün 3 gün kalaya kadar oyuncuların taksitlerini ödeyememiştir Galatasaray Kulübü. Borçları ödeyemiyordur. Oyuncular UEFA Kupası'ndan 3 gün önce finalinden önce maça çıkmayacak duruma gelir. Oradan sonra bir tane hiç tanımadığınız, bilmediğiniz veyahut da bildiğiniz ama konunun detayını bilmediğiniz bir adam çıkar. İnsanlar arar, telefonu açar, der ki ben der, ben öderim. Yarın sabah antrenmanında bütün parayı vereceğim der. Görünmeyen efsaneler de vardır futbolda. Galatasaray'ın böyle görünmeyen çok efsanesi var. Bir yerden çıktı, Erden Timur çıktı, ne dedi? Biz dedi geleceğiz, yapacağız, düzenleyeceğiz. Bir transfer moduna soktu kulübü. Oradan sonra onlar gitti, Dursun Başkan'ın çok düzgün yapılanmasıyla beraber bir fırsat transferlerinin hiçbirini geri çevirmedi. Kasası hiçbir zaman boş kalmadı. Çünkü Galatasaray Kulübü her zaman başkanlarıyla iyi ayrıldı. Galatasaray Kulübü hiç araya o başkanla bu başkan arasında ben çok büyük bir kaos girdiğini hatırlamıyorum. İşte o zaman Faruk Bey arayıp Cem Bey'den ya biz bu paraları ödeyemiyoruz. 2-3 milyon 4 milyon dolar alabilir miyiz diye isteyebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? İşte bunları çoğaltmak lazım. Galatasaray'da bunlar çok. Ama Beşiktaş bugün maaş ödeyemiyorum desin. Kasap et yollamaya bırakır Ümraniye Nevzat Demir tesisine. Ben paramı alamam diye. Niye? Çünkü gelen kaçıyor. Gelen kaçıyor oğlum, gelen kaçıyor. Gelenin kaçtığı bir sistemde nasıl bir şey devam ettirebilirsin? Böyle bir şey
Çocuk resmen orada büyüdü ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Baksana nasıl mutlu.
O orada büyüdü abi adam yani maçlarda gide gele gide gele büyüdü.
Evet evet.
Stadın her köşesini ezbere biliyor. Her köşesini gezdi çünkü.
3 şampiyonluk gördü ya.
Fakat bir şey söyleyeceğim. Mertens'in şu olayına hastayım arkadaşlar. Bak.
3 şampiyonluk gördü ha.
Evet.
<laughs>
Mertens'in
Ben yaptım bu kez.
şimdi Mertens'in şu olayına hastayım. Arkadaşlar şimdi hayatı o kadar çok ciddiye alıyoruz ki bazen. Ne yapıyoruz? Hırs, hırs, işte şuraya gideyim, bunu da olayım, öyle de yapayım, böyle de yapayım falan filan. Kaç yaşında bıraktı futbolu?
İşte 37 mi?
<clears throat> 36-37 yaşında.
Öyle 37 olması lazım sanki.
37 yaşında dedi ki, baba dedi hadi bana eyvallah. Ben dedi paramı yiyeceğim dedi.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi parayı almışsın, almışsın, almışsın. Ulan bir gün izin alıyor futbolcular. İnan bak konuşuyorum bazen futbolcular.
38'miş. 37 dedim, 38'miş.
38. Genç daha.
Yani Dzeko.
Gencecik adam yani. Ha. Şimdi bak futbolculara dikkat et.
O 40 oldu Dzeko.
Futbolculara bir gün bile izin verdiğin zaman çocuk gibi mutlu oluyorlar. Fazladan
Ama Barış Alper'in bu menajer olayı bu Barış'ın başını yakacak.
Bir adım da atılmadı o konuda aslında.
Abi o adım atılmadı. Adım atılmadı hala abi ya menajer yani ben. Benim de menajerim var. Yıllarca menajerlerim de oldu. Abi ben ne bileyim yani. <laughs> Yani ne bileyim benim hiç menajerim böyle bir pozisyonda beni alıp götürüp herhalde Yunan tavernasında tabak kırdırmazsın herhalde yani. Öyle bir şey olacağını sanmıyorum yani. Çünkü zamanı değil. Zamanı değil.
Yani bilemedim abi onu.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani hala da gözüne sokuyorsunuz abi. Bunu Galatasaray taraftarı gördü mü? Bu adamı bu yüzden yuhluyor işte. Unutmuyor Galatasaray taraftarı bunları. Yapmayın abicim. Bak şimdi bir yerde para kazanılırken bir yerde tamamen harcanan bir para var. Bugün bu adam gitti buradan. Bak şurada 15 bin kişi var. Eminim 3 bin 5 bini yoldan belki maçtan dönerken metrobüste kulaklığıyla, kimisi arabasında, kimisi evinde maçtan çıkmış yakındır gitmiştir evinden bizi izliyordur. Hala bunun peşinde koşan adamlar var. Ama sen hem kazanıp hem de böyle performansların üstüne bu şeyler olursa ve yanında da seni Galatasaray'dan ayırmaya çalışan bir adamın hala durursa yanında hala senin, hani görünürse gözüne sokarsan durabilir abi, sen beraber yola çıkmışsın. Kulüp mü ben bilmem, ben beraber yola çıkmışım, ben de aynısını söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Benim menajerimle ters giden bir adamın benimle anlaşma durumu söz konusu değil. Neden? Çünkü benim haklarımı savunacak adam benim menajerimdir. Değil mi?
Doğru.
Ha benim menajerim yanlış değilse, beni yanlış yönlendirmiyorsa benim menajerim her konuda haklıdır. O ne diyorsa odur.
Ama burada sıkıntılar var. Dolayısıyla Barış'ı artık bir koruma moduna geçirmesi lazım. Senin gitmeyelim, yapmayalım, kırmayalım diyeceğin yerde sen masanın en önünde durursan bugün senin oyuncuna tepki gösterilir. Neyse, çok önemi yok.